Ya ben şunu duydum, duyuyorum da büyük ihtimal üzücü bir şekilde duymaya da devam edeceğim. Son on gün kala, son beş gün kala, ondan sonrasında işte son bir hafta kala organizasyon firmalarından da olsa, diğer firmalardan da olsa her alanda düşün. İstediğin gibi cevapla bunu.
Hı hı.
İptaller oluyor. Bunlar sadece gelin damatlı iptaller değil, bazen firma kaynaklı iptaller de oluyor. Bazen mağdur olan gelin damatlar da oluyor. Ondan sonrasında duyuyoruz bu arada, böyle bir şey olduğu anda bunu bütün sektörde duyuyor.
Hı hı.
O firmalar da <laughs> genel olarak bence bunu bilsin. Bu süreçte gelin damatların oldu ki başına böyle bir şey geldi. Son bir hafta kala bir aksilik oldu. on gün kala bir aksilik oldu ve senin yanına geldi.
Hı hı.
Dedi ki Yonca Hanım, bizim böyle böyle bir durumumuz var. Önümüzdeki hafta düğünümüz var. Aman yandık.
Hı hı.
Böyle bir durumda <laughs> düğünü kurtarabiliyor muyuz? Günü kurtarabiliyor muyuz?
Ya şöyle söyleyeyim, böyle benzer şeyler başımıza geldi.
Limitli şeyler olur herhalde. Hı hı.
Açıkçası ama sektörde de birçok şey duyuluyor. Hani neden o firma bunu iptal etti, ne oldu?
Tabii. Fix duyuluyor.
Tabii ki hani burada hani ben de benzer sıkıntıları yaşar mı onu bilmiyorum.
Hı hı.
Hani bazen kişi bazlı da olabiliyor, bir anlaşmazlık da ortaya çıkmış olabiliyor.
Evet.
Bazen firmanın yaptığı bir durumda olabiliyor. Hani bu çok değişkenlik de olabilir.
Gelin damat kaynaklı da olabilir. Her şey olabilir.
Aynen öyle. Hani çok farklı bir şey olabiliyor. Onun detayını bilmiyorum ama mesela geçen sene çok değişik bir seneydi bizim için. Geçen sene gerçekten çok son dakika işleri yaptık. Yani işte örnek veriyorum, bir organizasyon geliyor. İşte Bilkent Havuzbaşı, işte beş yüz kişilik ve bayağı işte böyle tırası, işte avizesi, masası, sandalyesi, süslemesi vesaire her şeyle.
Hı hı. Hı hı.
E ne zaman? İşte on beş gün sonra falan.
Allah.
Hatta on iki gün kalmış. Ha, tamam, okey falan diye. Yani biz de evrildik aslında. Ya artık buna alıştık. Eskiden bir düğün için gerçekten minimum altı ay öngörüyorduk biz. Hani organizasyon firmalarında minimum da altı ayda geliniyordu. Ha, bu süreçte tabii ki yolda bazı şeyler değişebiliyordu, tarz değişebiliyordu. Yani gelin damat tarafından yeni trendler çıkıyordu. Ay aslında şu da güzelmiş, buna mı kaysak, ama zaten bu süreçte konuşabildiğimiz şeylerdi. Biz böyle bir durumda esneklik sağlıyorduk. Ama geçtiğimiz sene iki bin yirmi dört bizim için o anlamda çok hızlı bir yıl oldu. Bir hafta öncesinde gelen düğünler, on beş gün öncesinden gelen düğünler, bir ay öncesinden gelen düğünler çok fazla oldu.
Stres annem stres. <laughs> Yani hani sürekli stres.
Aynen öyle. Yani çok şaşırıyorduk ama insanlar gerçekten çok fazla son dakikaya bıraktı. Geçen sene öyle oldu. Bu sene de benzer şeyleri bekliyorum açıkçası. Bunun sebebi bence birazcık ekonomik anlamda da oldu.
Olabilir.
Hani bu biraz faizlerin çok yüksek olması, insanların parayı elinde tutması, çok fazla hani anlaşıp böyle kapora vermek istememesi gibi durumlar oldu.
Evet.
Ama tabii burada bazı dönemlerde gerçekten dolu olduğumuz tarihlerde maalesef yardımcı olamadık ve gerçekten bizimle çalışan, çalışmak isteyen firmalar için çok üzücü oldu. Çünkü dediğim gibi biz bir günde iki organizasyon üstüne çıkmıyoruz. Onlar çok hayal kırıklığına uğradı ama bazen denk geldi. Gerçekten çok müsait olduğumuz ve yardımcı olabildiğimiz zamanlar da oldu.
Hı hı.
Çünkü o hiç belli olmuyor. Mesela sezonda bazı tarihler öngörüyoruz. Diyoruz ki aa şu tarih tamam, bu kesin çok dolu olacak dediğimiz bir tarihte öyle bir yoğunluk olmayıp gerçekten hiç beklemediğimiz bir tarihte böyle on tane iş gelebiliyor.
Aynen.
Çok ilginç.
Aynen öyle.
Onu bilemiyoruz. Ama sonuçta bizim için her iş kıymetli. Öyle bir durumumuz da yok yani. Örnek veriyorum, bu tarih çok popüler. O yüzden beş yüz kişinin altında gelen işleri biz hiçbir şekilde almayalım. Çünkü bu tarihte daha fazla bir iş gelir. Hani bu birazcık kısmet işi diye düşünüyorum. Onu da çok doğru bulmuyorum açıkçası. Yeter ki bizim için kaliteli, güzel, keyif alacağımız bir iş olsun.
Çalışmaktan mutlu olacağınız insanlar olsun.
Gerçekten öyle. Hani güzel insanlarla çalışalım, hani niyeti belli olsun, içerik güzel olsun, süreç güzel gitsin. Bu bizim için çok önemli oluyor gerçekten. O zaman işler de daha keyifli çıkıyor.